18 Ağustos 1877 Amsterdam. Pırıl pırıl bir güneşin altında işçilerin şantiyeye geldiğini görüyordum. Eğer sen de görseydin senin de hoşuna giderdi. İrili ufaklı siyah silüetler bir ırmak gibi akıyordu. Önce çok az güneş alan dar sokaktan, sonra da şantiyede. Daha sonra bir parça kuru ekmek ve bir bardak bira ile kahvaltı ettim. Eğer Dickens olsaydı canlarına kıymayı düşünen insanlara böyle bir kahvaltıyı önerirdi. Onları bir süre daha bu niyetlerinden vazgeçirebilir diye. İnsan her zaman tam anlamıyla bir ruh hali içinde olmayabilir. Ama yine de zaman zaman çalışmalı, üretmeli. Tıpkı Rembrandt'ın Emmaus Hacıları tablosunu aklından geçire geçire. O sessizliği, derinliği hatırlayarak. Kor amca bugün bana sordu. Gérôme'ün Firni tablosunu güzel buluyor musun diye. Düşündüm de gerçekten güzel mi? Ben de dedim ki İsrail'sin ya da Millet'in çizdiği yorgun bir kadını ya da Edouard Frer'in yaşlı karısını izlemek bana daha çok haz verirdi. Çünkü Firni'nin bu kadar kusursuz bir bedeni ne anlam taşır ki eninde sonunda? Hayvanların da güzel bir bedeni olabilir. Ama İsrail'sin, Millet'in, Frer'in resmettiği insanlardaki gibi derin bir ruh hayvanlarda yoktur. Zaten hayat bize neden verildi? Bedenimiz acı çekse bile yüreğimizi ve ruhumuzu zenginleştirmek için değil mi? Gérôme'ün figürlerine karşı hiçbir şey hissetmiyorum. Çünkü onlarda en küçük bir zeka, en ufak bir ruh belirtisi göremiyorum. Çalışmaktan nasır tutmuş eller bana göre bu figürlerdeki pürüzsüz ellerden daha güzeldir. Böyle bir genç kızla Parker ya da Thomas'a, Kempis'in bahsettiği kişilikler ya da Meissonier'in çizdiği figürler arasında çok büyük bir fark vardır. İnsan nasıl ki iki efendiye birden hizmet edemiyorsa, bu kadar farklı iki şeyi de aynı anda sevemez. İkisine de aynı duygularla yaklaşamaz. Derken Kor amca güzel bir kadından ya da genç bir kızdan hoşlanmaz mısın diye sordu. Ben de ona yaşlı ya da yoksul, herhangi bir nedenle bahtsız olan, hayatın zorluklarını görmüş, çektiği acılar sayesinde zeka ve derin bir ruh kazanmış kadınla daha iyi anlaşabilir ve daha uyumlu olabilirim dedim. Van Gogh'un mektubuna baktığımızda burada bazı fikirlerini görebiliyoruz. Van Gogh'un estetik anlayışı o dönemin güzellik anlayışına ters gibi bir durum söz konusu. O genç veya kusursuzluğa sahip güzel bir yüzün peşinde değil.
O ruhu yorgun ve bu yorgunluğun getirdiği derin tecrübelere sahip, hayatta anlam arayışı olan bir kadını tercih ediyor. Yaşanmışlıkları olan bir kadını. Çünkü Van Gogh için gerçek güzellik kusurların içinden geliyor. Bir bakıma tıpkı çatlamış veya eskimiş bir vazoyu daha anlamlı ve derin bulmamız gibi. Ama bu bugünkü bilgi birikimine rağmen dünyada olmayan bir görüş. Ve mektupta görüyoruz ki Van Gogh eski yoğun dini eğitimine rağmen sorgulamalara açık. Çünkü bazı sorgulamalar geliştirmiş. Hatta dönemin güzellik anlayışının tersinde düşünüyor. Vincent van Gogh'un kardeşi Theo'ya yazdığı mektuplardan biri olan bu mektup, aslında Van Gogh'un büyük sorgulamalar, acılar ve içinde pek çok olay olan büyük trajediyle son bulacak hayatının ilk ipuculu mektuplarından biriydi.